Şurada telefon bana çevir görsünler. Aldım be. <laughs> Aldım aldım. Çok güzel Ensar. Asiktir şey yok. Of. Ensar bu çok büyük Ensar.
Hadi abi hadi.
Ensar çok büyük. <laughs> Asiktir. Oy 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 oy. Hayır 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 hayır. Oğlum nereden çıkaracağım ben bunu? <laughs> Çok büyük balık aldım arkadaşlar. Çok büyük. Oy oy oy. Hayır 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 hayır.
Hadi. Allah.
Oh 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 oh.
Ömer kocaman abi.
O ne Ensar, o ne?
Kocaman.
En az iki buçuk kilosu var bunun. Hatta belki üç var Ensar. Oy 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 oy.
Allah. Ömer kocaman. Ay geliyor.
Dur Ensar dur, sakin ol dur. Oy oy oy. Suyu göster suyu. Hadi gel, yapma bunu gel.
Gel baba ya.
Oh oh oh.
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 Allah.
Seni hayatta bırakmam.
Allah.
Allah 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 Allah.
Ömer bu ne oğlum ya?
Oh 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 oh. Arkadaşlar geldi be. Oy oh. Ensar üç kilo var mı Ensar? Hadi be.
Allah. Kocaman böyle. Geri çevirme diğer, diğer taraf.
Geri çevirme bırak. <laughs>